Summer days are breezy. We can take it easy at the dream house. At the dream house. Forever friends, forever sun, forever Ken, forever young. Hey, hey, life in the dream house. Oh yeah, life in the dream house. Life in the dream house.
Kızlar, kızlar, geliyor, geliyor.
Ne geliyor Barbie? Gençlik Öfkesi dergimin yeni sayısı mı?
Ah, küçük dublör başlangıç takımım mı?
Ayın tek boynuzlu at oyuncağı mı?
Daha da iyi bir şey. Bugün yeni havuz kaydırağı geliyor. Oh! Sonunda rüya evinin de gösterişli bir şey olacak.
Evinde Yunus akvaryumu olan tek kişi olduğunun farkındasın, değil mi?
Yaza mükemmel bir havuz partisiyle başlamalıyız.
Yardım edebilir miyiz Barbie? Lütfen, lütfen.
Başka türlü olmasını istemem zaten.
Merak etme Barbie. Nasıl parti verileceğini iyi bilirim. Muhteşem bir su partisi olacak.
Ah, hepiniz o kadar iyisiniz ki. Aa, davet edileceklerin listesini çıkarayım.
Pekala askerler, görev paylaşımı yapalım. Aa, Skipper, süsleme işi senin.
İyi denemeydi Pipskurt. Ben çılgın D J becerilerimle konukları büyüleyeceğim.
Chelsea, süsleme işi senin.
Hiç sanmıyorum. Gidip kendime özgü mini mezelerden hazırlayacağım.
Hmm, görünüşe bakılırsa süsleme işi benim.
Havuz partisi mi? Aslında Malibu şiir yarışmasına katılacaktım. Ama olsun. Eugene ve Ingrid, ben ve etli fasulye güvecim olmadan idare ederler.
Evet, Ken havuz partisi için harekete hazır.
<laughs> Barbie'de havuz partisi demek. Yapacak daha iyi işlerim var. Aslında yok. Ama geçen sene Barbie dikkatleri üstüne çekerek benim havuz partimi mahvetmişti. O yüzden de onunkine gitmem mümkün değil. Ama düşündüm de gideceğim. Ve bana yaptığının aynını ben de ona yapacağım. İntikam!
Harika, havuz partisi öyle mi? Ben çılgın D J becerilerimle konukları büyüleyeceğim.
Ve ben de arka kapıdan gireceğim.
Oh!
elli bir, elli iki, elli üç, elli...
Ha, harika. Kış boyunca karın kaslarıma çalıştım ve kızların en sevdiği şey havuzda kaslarını gösteren bir erkektir.
Stacy, herkes yolda. Süsleme yapacağını sanıyordum.
Hmm, ben de Tawny yapıyor sanıyordum.
Ben mi süsleyeceğim? Bunlarla mı? Daha ojesi bile kurumadı.
Ah, bugünlerde iyi bir yardımcı bulmak çok zor.
Merhaba Barbie.
Tam zamanında.
Aa, merhaba çocuklar.
Merhaba millet.
Mükemmel. Şimdi gidip geç fakat unutulmaz bir giriş yapacağım.
Bikinini mi unuttun?
Ördek çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Tıpanın içine üflüyorsun değil mi Teresa?
Aa, doğru. <laughs> O hangisi oluyordu?
Merhaba çocuklar. Bugün burada yiyecek, müzik ve eğlence var. Ama size göstermek için can attığım şey de burada.
Merhaba millet. Bana baksanıza.
Vay canına. Hep bunlardan istemişim.
Ne? Millet... A, a, ben...
Muhteşem, öyle değil mi? İtişip kakışmak yok ama.
Beni izle Barbie. Beni izle. Oo!
Geliyorum.
Yaşasın!
Hayır. Yazın ilk partisi fiyasko olamaz. Olamaz işte.
Olamaz Barbie. Çok yazık. Çok yazık.
Asla korkma. Bu güzelim şeyi herkesin keyif alabileceği bir kaydırağa dönüştüreceğim.
Teşekkür ederim Ken. Pekala çocuklar, müziği başlatalım. Ben yiyeceklere bakacağım.
Merhaba.
Ne oldu?
Aa, yoksa sen mi?
Evet, ben de tam...
Aa, ben sadece...
Aa, ama ben de onu...
E, izin versen...
Ben daha iyi bir D J'yim.
Ne? Ne?
Çekil şuradan.
İşin bitene kadar bekleyebilirsin.
Stacy.
Ne oldu abla?
Ken kaydırağı hazırlayana kadar konuklarımızı meşgul etmeliyiz. Şu enfes yiyecekler ne durumda acaba?
Hemen bakarım.
Teşekkür ederim Stacy.
Stacy'den Chelsea'ye. Yiyeceklerin durumu nedir?
Fırını elimden geldiğince zorluyorum. Buna daha fazla dayanamaz. Zamana ihtiyacım var.
Mitch, su yüzmek için harika. Neden atlamıyoruz?
Harika mı? Orasını göreceğiz. Klor dengesinin karmaşık cilt durumum için kabul edilebilir seviyede olup olmadığına bakmak için pH test takımımı getirdim.
Vay canına, bu kız partiden anlıyor.
Barbie etkileme operasyonu başlıyor. Hey Barbie, bir de şunu izle. Oo.
Barbie!
Merhaba Raquel. Senin için ne yapabilirim?
Bu gösterişsiz partide kalacaksam birkaç şeye ihtiyacım olacak.
Elbette Raquel. Ne istersen.
İlk olarak bir masa istiyorum. Tercihen güneye bakan bir masa istiyorum. Ah, idare edeceğiz artık. Şimdi de bir menü almak için ne yapmam gerekiyor? Ee, Barbie? Ah, bunun kırk beş derecelik açıyla durması gerekiyor.
Hmm. Doğru yaptığıma eminim. Atla, bükül, dön, dal. E, tamamdır. Hey Barbie! Bir de bunu izle. Tekrar. Atla, bükül, dön.
Hey. Evet, doğru söylüyorsun.
Dal.
Ken, saatlerdir orada oturuyorsun. Biraz buzlu çay getireyim mi? Limonata, gazlı bir şeyler.
Teşekkürler Barbie ama ben iyiyim. Açıkçası oldukça susamıştım ama hafif bir susuzluk ve güneş çarpmasının beni yenmesine izin veremezdim. Çok susadım.
Ken, sırtıma losyon sürmekte zorlanıyorum. Benim için sürer misin lütfen?
Üzgünüm Raquel, burada biraz meşgulüm.
Of.
Ne oldu Ken? Sanki off dediğin gibi geldi de.
Hepsi bu kadar mı?
Daha iyisini mi yapacaksın? Aa, bu da ne? Nostalji gecesi mi?
Aa, bana bırak.
Çek elini diyorum.
Çek elini.
Hayır.
Ah, Barbie, çok acıktım ve çok başım dönüyor. Yiyecek bir şey var mı?
Hemen geliyor. Stacy.
Her şey yolunda mı?
Yemek olayı ne oldu? Aa, Mitch, havuza deney tüpleri sokmak iyi bir fikir mi sence?
Stacy'den Chelsea'ye.
Ben Chelsea.
Yiyeceklerin hazır olma durumu nedir?
Küçük bir sorun çıktı.
Sorun çıktı da ne demek? Sosisli lazım, derhal.
Aa, sesin kesiliyor.
Aa, beklenmedik sıkıntı. <laughs> Acil durum pizzaları istememiz gerekecek. Derhal.
Oh.
Bu fiyasko.
Hadi bir şeyler yiyelim.
Evet, buldum. Hamburgerler hazır. Ah.
İşte bu kadar. Sanırım sonunda bitirdim. Aslında bir saat önce bitirdim ama mayom takılmıştı. Ve paslı çivi ya da tetanos gibi küçük bir şeyin beni yenmesine izin veremezdim. Ne düşünüyorsunuz?
Vay canına. Harika. İnanılmaz.
Oh, Ken, bu sefer gerçekten kendini aştın. Muhteşem görünüyor.
Tabii sayısız inşaat ve belediye yasasını ihlal ediyor.
Önce ben denesem iyi olacak. Bir centilmene bu yakışır.
Ya iyi denemeydi Kenicik. Bu kaydırağı deneyecek biri varsa o kişi ben olmalıyım.
Son dönüşte dikkat et. Bileklerini çapraz tut yoksa çok fazla hızlanabilirsin.
Ryan, aşağı bakma sakın. Yoksa e, yukarı mıydı? Hayır hayır, aşağı aşağı bakma.
Hmm, düşündüğümden daha yüksekmiş.
Yapabilirsin Ryan.
Oy.
Ah, inanamıyorum. Yiyeceğimiz neredeyse yetmiyordu. Müzikler eşsizdi.
Çok eğlendik Barbie. Kardeşin bir baş belası.
Sensin o.
Kaydırak, dönüş eğimlerini ayarlasan iyi olur. Ve kayganlığını da azalt.
Ben de kayganlığı azaltalım diyecektim zaten, iyi mi?
Ama bence başarılı olduk.
Olamaz. Hiç de dikkatleri üzerime çekemedim. Hey millet! Rakel'e bakın.
Başardın, harikasın.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. İyi geceler. Ah.
Başardım. Barbie? Barbie!